Bize bunu anlatıyor. Kompozit haritalarda ne önemli? Yükselen önemli, güneş önemli, ay önemli. Venüs, Mars çok önemli. Elbette ki malefikleri de dikkate almak gerekiyor. Her zamanki gibi bir söz sahibi oluyorlar ya. Onlar da önemli. Ama burçlar önemli değil gezegenlerde. Tabii bu yükseleni saymıyorum. Yükselen güneş ve ayı saymıyorum. Ama diğer mesela bir Mars'ın burcu çok önemli değil. Daha çok aldığı açılar, bulunduğu ev konumları önemli kompozitte. Yani burada bu tekniğe dikkat ediyorsunuz. Şimdi biz yorumlarken daha bir oturmuş olacak zaten. Onun dışında da arkadaşlar tabii ki bu ilişkin haritası olduğu için ilişkin haritasında güneşin olduğu ev önemli, 7. ev önemli, ne durumda, işte akslar önemli. Çünkü neden? İlişki artık bu. Yani ilişkinin içinde neler yaşandığını bize gösteriyor. Onun dışında kompoziti başka nasıl kullanabiliriz? Kompoziti üstüne transit koyarız. İlişkimiz bugün mesela diyelim ki Serap Hanım 2021'de evliliği ne yaşıyor görebilir transit üstüne ekleyerek. Yani kompozit çünkü onların evliliğini anlatıyordu. Evliliği 2021'de ne yaşadığını daha iyi anlayabilir. Ya da kompozit haritayı Serap Hanım'ın haritasıyla sinastri yaparız. Yani bu evlilikten Serap Hanım nasıl etkileniyor görebiliriz. Ya da iki ortak diyelim. Kompozit harita çok fonksiyonel bir harita arkadaşlar. O yüzden çok nerelerde kullanabileceğimizi anlatıyorum. Yani kafanızda biraz daha büyük düşünün, şekillensin diye. Örneğin iki tane arkadaş var ve bunlar bir iş kuracaklar. Şimdi iki ortağın kompozitini alırım ve onlar benden uygun bir zaman istiyorlar. Hani diyelim ki online bir iş yapacaklar, bir site açacaklar. Bana uygun zaman ver. Seçim astrolojisi yani işte eşref vakti vesaire gibi bir şey istiyorlar. Yani şimdi benden seçim astrolojisi iyi bir tarih istiyorlar. Ben ne yapacağım? Kompozit harita çıkartacağım. Çünkü onlar bir iş kuracak. Yani yaptıkları işin haritası olacak. O iki kişinin ortak yaptıkları işin haritası kompozit haritasıyla birlikte transite seçim zamanı, yani seçim astrolojisi yapacağım orada. Transitle birlikte doğru zamanı bulacağım. Örneğin Haziran ayında açmak istiyorlarsa arkadaşlar, Haziran ayına göre ben o kompozitin üzerinde gün bakacağım. Yani önce bir kere Haziran ayı için bulacağım. Artı bir de onların kompozitine göre o şeyi bulacağım.
Uygun zamanı bulacağım yani. Günün kalitesi olacak, artı kompozite günün kalitesi güzel yansıyacak gibi. Yani bu tabii detay seçim astrolojisine giriyor. Şimdi biz o kadar detaylandırmıyoruz. Ama kompoziti her yerde kullanıyoruz. Yani o kadar önemli bir harita. Artı geçenlerde workshop'ta gösterdim. Mesela işte iki arkadaş yurt dışına okumaya gidecek. Peki bunlar yurt dışına okumaya gittiklerinde kompozit durumları ne olacak? Değil mi? Ne yapıyorum? Hemen coğrafi astrolojiden de yararlanaraktan, ki onu ilerleyen derste de göreceğiz. Nasıl etkilendiğini o coğrafyada da görebiliriz. İşte biz İstanbul'da, ben İstanbul'dayım, farklı bir boylamdayım. Ne bileyim işte Amerika'ya gittim mi farklı bir boylam. Yani orada o arkadaşlık, o ilişki nasıl etkilenecek eğitim hayatında gibi gibi. Tabii önce kompozite bakarız. Sonra bulunduğu coğrafi durumda o kompozitin etkisine bakarız. Aynı şekilde. Yani iki etkiyi de düşünmemiz lazım. Tabii natali hiçbir zaman bırakmıyoruz. Natal her zaman esastır. Şimdi biz ilişki haritasını konuşuyorsak eğer arkadaşlar, ilişki haritasında da bu kadar detaylı düşünebilirsiniz. Çeşit çeşit düşünebilirsiniz. Hepsi emin olun birbirini etkiliyor. Mesela kompozit haritayı ilerletilmişlerde de kullanılıyor. Zaten kompozit haritanın, yani ilişki haritasının kendisinin ilerletilmişi Davison harita. Onu haftaya göreceğiz. Ama kompoziti nasıl kullanabilirim? Örneğin Solar Return haritamla kompoziti kıyaslayabilirim. Yani bu yılki benim Solar Return'üm kompozitte nasıl etkileniyor Solar Return'ümden bu ilişkimiz gibi. Ya da Progress'ten de bakabilirim. Yani kompozit her türlü kişiye gündem veriyor, bir şey veriyor yani. Ama tabii ilişki bazında veriyor. Mesela anne çocuk. Diyelim ki anneden şöyle de bakabilirsiniz. Aileden uzaklaştığınız tarihin kompozitine bakın. Mesela annenizle kompozit haritanızı çıkarın. Sonra bakın bakalım o yılki transite. Eminim ki kompozit haritada o transit zaten yuvadan, anneden ayrılmayı gösterecektir yani. O onu vaat etmiştir ki bu yaşanmıştır gökyüzünde gibi de düşünebiliriz. Sorunuz var mı arkadaşlar?
Hocam kompozitlerin kompozit harita olarak Solar Arc ya da Progress'i çıkarılamıyor mu? Saçma bir şey mi oluyor?
Hayır, yok. Şimdi solar kompozitin ilerletilmişi zaten Davison. Onu dedim ya, haftaya göreceğiz.
Ha, tamam, yani kompozit üzerinden başka ilerletilmiş harita olmuyor. Çünkü Solar Fire izin vermiyor zaten öyle bir şey çıkarmaya.
Yok, yok, hayır, hayır, hayır. Aynen vermiyor. O vermiyor.
Tamam.
Ama biz onu ne yapıyoruz? Kendi ilerletilmiş etkimize bakıyoruz. Çünkü mesela işte ben kendim mesela şu an ben yükselen teraziyim. Ben şu an yükselen akrebi deneyimliyorum. Peki ben yükselen akrebi deneyimlerken kompozit ilişkimde nasıl durum? Bakabilirim tabii ki.
Progress olarak anlatmaya çalıştım. Ama progress'in kendini ilerletilmiş alamıyorum. O sadece Davidson haritada oluyor. Onu biraz daha haftaya detay gireriz. Bugün anlatmak istediğim daha çok kompoziti sadece ilişkiler için öğrendiğinizde ya da ilişkilerde kullanılacak gibi bir şey algılamayın. Yani kompozit çok detaylı bir harita. Ha evet, sadece kompozitte bilmeniz gereken iki kişinin haritasından çıkan bir gündem haritası bu. İşte bu gündem aşk olabilir, bu gündem evlilik olabilir, bu gündemin adı iş olabilir, bu gündemin adı bir eğitim ortaklığı olabilir. Ama bugün bir gündem haritası bu. Bu gündem haritasını pek çok astroloji teknikte kullanabiliyorsunuz. Size işte birkaç kişi geliyorsa, bu arada sadece iki kişinin kompoziti çıkmıyor arkadaşlar. 300 kişinin bile kompozit haritası çıkar.